Merhabalar, bugün sizlerle ıspanaklı hazırladığım salata tarifini paylaşacağım. iki yüz gram ıspanağı ince bir şekilde doğradım. Sap kısmını kullanmadım, sadece yaprak kısmını kullandım tarifte. Kaseye aldım ıspanağı, iki tane domates, bir tane kuru soğan, çok az miktarda ceviz içi. Sıra geldi malzemeleri karıştırmaya. Doğramış olduğum ıspanağın üzerine domates, soğan, ceviz içi, limon suyu, zeytinyağı, biraz tuz. Sadece bu kadar. Sonra iyice karıştırdım. Tarif hazır. Servis tabağına alıp bu güzel lezzeti afiyetle yiyeceğiz. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp sunmaya çalıştım. Umuyorum ki anlatırken ve sunarken sizleri sıkmadım. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.